bir Ocak iki bin yirmi bir. Bu kanalı neden açtım? İlk, ilk başta ondan bahsedeyim. Hiç samimi olmadı. Öncelikle kanalı neden açmak istediğimi söyleyeyim. Bu kanalı gerçekten kendimi geliştirmek için açıyorum. Konservatuvar öğrencisiyim, oyunculuk okuyorum ve kameranın karşısında da kendimizi gösterebileceğimiz için, sektör buna imkan tanıdığı için. Bu benim hayatım. Bunu kendimi geliştirmek için yapıyorum. Daha sonra paylaşımlarım belki yüzlere, binlere ulaşabilir, bilemem. Böyle kafanızda biriktirdiğiniz şeyler vardır. Paylaşmak istersiniz. Ama tam olarak ne yapacağınızı bilemezsiniz. E siz de bu durumda e, düşünmeye başlarsınız. Fikriniz varsa not alın. Hani derler ya hep e, sabah akşam yanınızda bulunan bir küçük bir not defteriniz olsun. Yazın, fikirlerinizi yazın. E, bahane üretmeye gerek yok. Kameram yok, mikrofonum yok. Yani gerçekten yapmak isteyen insan, bir şeyler paylaşmak isteyen ve fikri olan insan bunların arkasına sığınmasın. İmkansızlıklardan e, kendinizi geriye atmayın. Kameram telefon, mikrofon e, kulaklık. Şu anda bu. İleride e, imkanlar dahilinde bunları geliştirebilirsiniz. Yani param yok, girişim yapmayayım mı? Param yokken ben girişim yapabildim. Yani bunları ileride konuşuruz mutlaka. YouTube kanalı açmak için de kanal açmamak lazım diye düşünüyorum. Yani tamamen kendi şahsi fikirlerim. Açılabilir. Bir de korkmayın arkadaşlar. Yok arkadaşlarım ne der? İşsiz bu. E, yaptığı işe bak.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne.
El alem ne der?
Onlar her zaman bir şey derler. Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler.
Gerçekten öyle. O yüzden bunlara takılmayın. Boş verin. Düşünün bunun için tabii ki de ama böyle oturup oturup ya ben ne yapsam ne yapsam yani taklitten kaçının. Çünkü Truman Show filmini onu da şuraya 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 hiç lan böyle bir şey yapmamıştım. Şuraya link koyacağım. Şuraya yani Truman Show diye bir film vardı. Başkaları tarafından bir projeydi ve bebekliğinden itibaren hayatı filme çekilmişti. Bütün dünya biliyordu ama bir tek o bilmiyordu çekildiğini. Çok güzel bir film. Jim Carrey'nin, kesinlikle izleyin derim. En son Truman Show'dan bahsederken hafıza yine doldu. Neyse, Truman Show'dan bahsediyordum. Bu da sizin özel hayatınız. Kendi kararınızla çektiğiniz özel hayatınız. Birileri tarafından sahte bir şekilde çekildiğiniz şeyler olmasın. Kendiniz e, yapabildiğiniz şeyleri çekin. Yapamadığınız şeylerle uğraşmayın. Ben mesela oyun videosu çekmiştim. Abi ne yapıyorum dedim yani. Böyle şeylerle uğraşmayın. Ne yapabiliyorum? Gitar çalabiliyorum. Bağlama çalabiliyorum. Ne bileyim, spor yapabiliyorum. Bilgi, sanat, tiyatro, e, tartışma, e, bu tarz şeyler olacak. Sıfırdan neler yapabilir bir insan? Bunu birlikte izleyip göreceğiz. Umarım güzel şeyler üretebiliriz. Üretmek gerçekten çok önemli. Çok fazla düşünüp kendiniz bu düşüncelerin arasında kaybolmayın. Sizler de gerçek hayatta olsun, YouTube'da olsun bir şeyler yapın. Yapın, oturmayın, harekete geçin. Düşüncelerin arasında böyle kendinizi yok etmeyin. Çok bildiğimiz bir şeyi de yaparken çekiniyoruz. Çünkü mükemmel olsun diye uğraşıyoruz. Mükemmel çalmalıyım gitarı. Yani hata yapabilirsin abi. Bildiğimiz şeyleri yapmaktansa bilmediğimiz şeyleri e, yapmaya daha çok cesaretimiz oluyor. İşte bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini. Ve nice büyük yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bir iş, bir eylem olma gücünü yitiriyor. Bir YouTube kanalı olma gücünü yitiriyor. Çektik. Oldu veya olmadı. Ama özel bir şey oldu. Bana özel. Sağlıcakla kalın. Mutlulukla kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.